Rabbim dualı bir hayat yaşayan, duasını hayatına taşıyan, başkalarının duasını alan ve duası kabul olan kullarından eylesin inşallah. Amin. Karıncaların sesini duyan Rabbim elbette gönüllerin feryadını da duyar. Nereye gidersen git, asla vicdanından kaçamazsın. Hayat bazı şeyleri kafana vura vura, bazı şeyleri de kalbini kıra kıra öğretir. Güven, o bunu yapamaz demek değildir. O bunu yaptıysa bir bildiği vardır diyebilmektir. İlim üç şeydir: zikreden dil, şükreden kalp, sabreden beden.